Videolarında gördüğüm kadarıyla Smurf hesabında oynamamı isteyenler vardı ki oyunları nasıl taşınabilir konusunda hani düşük elolar için daha verimli olabileceğini düşünüldüğü için. Şu an ortalama olarak plat elmas arasında bir eloda Smurf hesabımda oynuyorum. Menüyü hızlı bir şekilde geçelim. İlk maçta Diana oynuyoruz Smurf hesabında. İkinci maçta ise karşı takıma nefes alma dahi imkanı vermediğimiz bir Sylas maçı. Muazzam bir maç. Mutlaka iki maçın da sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Smurflerken en temel konu taşıyıcı bir şampiyon oynamak. Bu maçta mesela benim Doğa var, Bard var. Skor alma konusunda bana bayağı bir yardımcı olabilecek bir şampiyon oynuyor Bard. Ve aşağıda da skor potansiyeli var. Bu yüzden botu doğru petliyorum. Yani Smurf kasarken hani kazanma koşullarını değil de temel amacın kendini öne geçirmek olacak ki Char'ın da muhtemelen hani güçlü bir şampiyon oynayacağın için, oyunu kazandırmak, smurflemek için kendini öne geçirdiğin zaman hangi şartlar altında olursa olsun hani oyunda bir imkanın olabilecek. Bu elolar erken aşamada baskınlara bayağı bir açık oluyor. Malphite Q ile bana skor potansiyelini direkt hazırlayacağı için Sylas karşısında. Yukarıya doğru hareket ediyorum Sylas açıldığı için, ittirdiği için. Fakat Sylas totem attığı an o plan direkt yatıyor. İyimser bir deneme. Hani bu tarz durumlarda mesela Sylas yönelmeseydi nehire doğru totem atmak için oraya gidip 3 level gank'i atabilirdiniz. Bu direkt ilk kan olurdu. Tabi Malphite'in Q atması şartıyla. Oyunlarda bazı noktalarda değerlendirmeniz gereken hani win condition, hani kırılma noktaları gibi durumlar vardır. Mesela Kayn yukarıya baskın attı ve 3 kampla baskın attı. Red'ini alıp atmış. Üzerinde çünkü sadece red buff vardı. Bu da şu anlama geliyor. Bu adamın aşağıdaki tüm kampları duruyor. Bard benim Doğa zaten. Skor potansiyeli hazırlayabilen bir şampiyon. Bu durumda Bard'la birlikte direkt buraya doğru rotate dedik. Totemimizi attık ve Kayn'ın buraya gelip yemeğimizi pişirmeyi bekliyoruz.
The shadows are my realm and your grave.
You have slain an enemy.
Sadece adamın 3 kamp alıp gank attığını gördükten sonra yaptığımız plan sayesinde Kayn'ın 2 kampını alıp üstelik bir de buradan skor aldık. Bu yüzden rakibin yaptığı hamleler karşısında düşünerek bir sonraki hamleyi planlamak önemli bir şey. Daha base'den çıkar çıkmaz tıkladığımız yer bayağı önemli. Mesela burada nereye doğru tıkladık? Yukarıdaki Scuttle'a doğru. Çünkü Scuttle'a doğru ilk gidersem yapabileceğim bir sürü hamle var. Bir de gank atabilirim. Karşı Raptor'a gidebilirim ki bu kadar lead'im varken karşı Raptor'a baskın atmak buradaki ilk seçeneğim. Ya da Scuttle aldıktan sonra full clear atmaya devam edebilirim. Full clear attığım zaman 6 level olacağım. Buradaki en iyi hamle Kayn aşağıda kendisini gösterdiği için yani yukarıdaki Raptor'a gitmek. Çünkü Kayn top side'dan başlamıştı ve Raptor'ları çıkmış durumda. Ama bunun öncesinde de mid gank'e açık durumda.
An enemy has been slain.
Embrace the night.
You have slain an enemy.
Nerflerken dikkat etmeye çalışmanız gereken konu şu. Oyunu sürekli izlemeye çalışın. Bu elolarda muazzam hatalar yapılıyor. Hataları gördükten sonra onları değerlendirirseniz zaten hızlı bir şekilde güç patlamasına ulaşıyorsunuz.
An ally has been slain.
Mesela Vel'Koz iki kere hata yaptı, ikisini değerlendirdik. Kayn iki kere hata yaptı, ikisini de değerlendirdik gibi.
Death.
Thy love will perish, Diana, and thou shalt remain alone.
An enemy has been slain.
Going somewhere?
Killing spree.
Bir de reset zamanlarını kaçırmamaya çalışın. Bayağı bir gold'un biriktiği zaman mutlaka bu parayı harcayın. Hani mesela daha demin gidebilirdim, Golem Raptor alabilirdim veya Scuttle'ı bekleyip Ejder alabilirdim. Tabi Ejder de bir seçenekti. Çünkü bot lane'imde halihazırda push var, yardım edebilirlerdi ama inanın bana smurflerken Ejder'e zaman ayırmak çok mantıklı bir şey değil bu kadar temponuz varken. Temponuz yokken karşı ormancı hakkında bilginiz varken mesela Ejder'i alabilirsiniz. Çünkü hani bir win condition oluşturmak gibi. Ama sen lead'in varken zaten hata yapmadığın sürece oyunu kazanırsın. O yüzden belirli bir zamana maksimum kaynağı sığdırmaya çalışmak için ejder almak yerine bu şekilde bir oyun tarzı sergilemek çok daha mantıklı oluyor. Ama ejderdense ne yapıp ne edip bu alameti ilk alan sen olmalısın. Çünkü alamet 300 gold veriyor. İlk kuleyi hızlı bir şekilde düşürme imkanı sağlıyor. Yani kazandığın gold sadece 300 değil. İlk kuleyi düşürmenle birlikte 500-600 gold falan kazanabiliyorsun. O yüzden alamet altın konusunda seni çok çok fazla öne geçiriyor. Oyunda şöyle bir problem yaşadım ben. Diana'da sürekli roket kemer öneriliyor. Tırpan yerine biliyorsunuz.
An ally has been slain.
Ondan dolayı el alışkanlığından dolayı infilak değneği alıyorum. Ve maalesef bu eşyayı bitiremeyeceğim bayağı bir süre boyunca.
An ally has been slain.
Death
Rampage.
is true power.
Double kill.
Burada kuleye oynayabilirdim ama tercih etmiyorum. Daha hızlı base atmak istediğim için alameti bir kere daha kullanmak istiyorum ve alameti hani dakika 9'da kullanmak yerine hani daha sonra da kullanabileceğimi bildiğim için hani sabırlı davranarak, ki zaten oyunun önündeyim, hani acele etmeme gerek yok. Bot kulesindense genelde ben zaten mid kuleyi düşürmeyi tercih ediyorum. Hani bot kulesinde zaten az plaka kaldı. Bu iki plakalı bir kuleyi hani aceleci bir şekilde düşürmeye çalışmanın çok bir mantığı yok. Hani bunun yerine fırsatını bulduğu zaman hani diğer koridorlara daha yüksek plakası olan yerlere bakmak daha mantıklı ki cebimde 2.5K gold varken de yine aynı şekilde hani plaka almaya çalışmak dakika 9'da çok da mantıklı bir şey değil.
An ally has been slain.
The moon also rises.
Dominating. Enemy double kill. An ally has been slain.
Nigga wanna see me.
Mejai'yi çektikten sonra artık karşı takımı tamamıyla darlamak üzerine oynuyorsunuz. Hani karşı takıma adım attırmayı yasaklayacaksınız. Çünkü Mejai'nin hareket hızıyla birlikte ve sahip olduğunuz güçle birlikte bunu yapabilir hale geliyorsunuz.
Dusk approaches.
Godlike.
Right where I want you. Target marked.
Double kill.
Exemplary. They would not listen.
Down.
Magic cannot be caged.
I speak only truth
Shut down.
of the moon.
Burada en yapılmayacak hareketi yapıyoruz. Bunu sadece ne zaman yapabiliriz biliyor musun? Mesela koridorlara bak, Yasuo yeni geri döndü. Zayan ittirmesi gereken bir koridor var. Sadece eğer ki Bard hani derinlerde toteme sahip olsaydı karşı ormanda, karşı takım bir hareket ettiği anda direkt çıkma imkanımız olacağı için hani bunu yapabilirdik. Ama şu an bunu yapamayız. Çünkü herkes yapması gereken bir iş var ve karşı takımın nerede olduğuyla alakalı hiçbir fikrimiz yok.
Enemy double kill.
Mejai'ye de sahipken hani böyle flipler atamazsın bu oyunda.
An enemy has been slain.
My time, Yasuo.
An ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy is godlike.
Not listen.
Shut down.
I cannot turn back.
An enemy has been slain.
Eğer ki bu maç hani daha yüksek bir elo'da, Master Grandmaster gibi bir elo'da olsaydı ve bu kadar lead'e sahip olup bu ejderi yapsaydım muhtemelen oradan oyunu kaybederdim ama Plat Elmas arasında bir ligde olduğum için bu maçı oynarken karşı takım o tempoyu değerlendirmeyi bilmiyor ve dolayısıyla sürekli ölüyor.
My eyes are open.
Ve bundan dolayı yaptığım hata bir anlamsız hale geliyor. Hemen sonrasında hani bu şekilde tempoyu tekrar eline alırsan yaptığın hatanın bir önemi kalmaz. Ama tekrardan tabii ki de ne olur ne olmaz bu hataları yapmamaya çalış.
Shut down.
This unsoul falter.
Killing spree.
I speak only truth.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Chosen of the moon.
An enemy has been slain. Slain. An ally has been slain. Unstoppable. Enemy double kill. Dominating. Your team has destroyed a turret. Ace.
They could not break me.
Legendary.
Dusk approaches.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
And
Double kill.
I cannot turn back.
Killing spree.
Deny me no longer. Follow no Light. I speak only truth.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Chosen of
Legendary. Double kill. Kill.
I will be heard. Embrace the night.
Your team has destroyed a turret.
They could not break me.
An ally has been slain.
Dusk approaches.
An ally has been slain. Legendary. Double kill.
Not
Triple kill. Your team has destroyed a turret.
My eyes are open.
Legendary. Legendary.
Follow no false light.
Shut down.
They leave me no choice.
You have slain an enemy.
Double kill.
Shows me.
An enemy has been slain. Killing spree. Your team has destroyed a turret. Double kill. Your team has destroyed an inhibitor.
I will be heard.
Ace. Your team has destroyed a turret.
Poor construction, no standards.
Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected. Victory!
Şimdi ikinci maç için drafta baktığımız zaman hiçbir yerde skor potansiyeli yok neredeyse top dışında. Top'ta ise Gnar Cassiopeia eşleşmesi var. Tutuşturulu bir Cassiopeia'da Gnar'a karşı agresif oynayacağı garanti olduğu için direkt oyun planı olarak hani başlangıçta Cassiopeia üzerine oynamak üzerine bir plan yapıyorum. Ki Cassiopeia her türlü push'u alacağı için 3 level baskınını her türlü yiyecektir. Bu noktada işte Gnar'la birlikte nasıl oynayacağımız belirleyecek, nasıl gelişeceği. Zoe'nin Raptor'a totem atması şu yönden iyi oldu. Tersten dolandığım için hani full clear atacakmışım gibi zannedildim. Ve bu sayede buraya gank atacağım öngörülemez hale geldi. Ve Gnar'ın mutlaka burada 3 level olmasını bekliyoruz. Gnar 3 level olmadan buradan hiçbir şekilde oynayamıyoruz.
Demacian swine. They'll all end up at the slaughter.
Bu tarz durumlarda aceleci davranmayın. Bayağı bir süre bekledim burada, mesela 10-15 saniye kadar bekledim.
Time to crack the upper crust.
Ama skoru almayı garanti hale getirdi bu. Flip atmadın.
Always stay one step ahead of the law.
Öteki türlü 2 level Gnar'ken hani buraya engage atarsan muhtemelen yatabilirsin. Veya sadece zaman kaybetmenle birlikte kalabilir. Cassiopeia'nın hani sıçrasını alman burada worth olmayacak. Mutlaka kesmen gerekiyor.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet.
Çünkü full clear atmıyorsun. 3 level gank'i attın.
I must show them there is more to life.
Buradan düşük canla ayrıldığın zaman base atacaksın. Sadece Karamür'le base'den çıkacaksın. Worth olmayacak. Base'den çıktıktan sonra yine yukarıya klik attım. Aşağıda hani kamplarım var, tamam.
Enemy has been slain.
Ama aşağıda hala böyle işe yarayacağımı düşünmediğim için ve Cassiopeia'nın daha demin sıçrasını
An ally has been slain.
Are now my weapons.
aldığımızdan ve koridorun da bulunduğu noktadan dolayı yukarıya tekrardan gank atacağımı garanti olarak gördüğüm için yukarıya direkt yürüyorum.
You have been slain.
Oyun olarak doğruydu ama mekaniksel olarak yanlış oynadık. Hani skill'lerimizi falan doğru kullanamadık. Gnar da aynı şekilde buraya doğru gelmeden önce Gnar E yeteneğini mesela boşa kullandı. Daha doğrusu Cassiopeia'dan daha fazla damage yememek için kullandı. Ama zaten ormancı sana doğru yürüyorken o E'yi kullanmana gerek yok.
No more kings.
The wrong side.
Hecarim botu doğru petliyordu. Bot lane'imin summoner'ı olmadığı için Hecarim'e karşı şu anda korumak için burada bekliyorum. Diğer çalılara geçme gibi bir imkanım yok. Görüş hakkı da bilgim olmadığı için veya minyonlardan dolayı görülebileceğim için.
Beautiful the world is without walls.
O yüzden mecbur olarak coverlamak amaçlı burada bekliyorum. Hani tabii ki de çok fazla zaman kaybettim ama bot lane'in en azından güvenli bir şekilde kalmasını garanti ettim.
That which
Şimdi şu an Hecarim tabii ki de buraya doğru hareket etmedi ama Hecarim garanti bir şekilde golemdeydi ya da Raptor alıyordu. Buraya doğru hareket edebilirdi. Ya yapabileceğim daha farklı bir şey yok zaten.
Broke their fingers to the bone, killing a king they'll never meet.
Hani sürekli kamp almaya odaklanırsan erken aşamada Sylas'ta yeteri kadar öne geçemediğin halde hızlı bir clear atamayacağın için zamanda worth bir şekilde kullanamamış olacaksın.
I must show them there is more to life.
Hani o yüzden genel hani böyle agresif ormancılar oynarken düşünmen gereken şey neler yapabilirim? Ha, yapabileceğim bir şey gelmiyorsa o zaman orman dön.
You think you're better than me?
Ama yapabileceğin şeyler varsa mesela Cassiopeia'ya iki kere gittik. Aşağıya coverladık gibi. O zaman böyle seçenekler olmadığında orman dönebilirsin. Birçok kişinin Fog'u doğru bir şekilde kullanamama konusunda hatası var. Mesela bu pozisyon çok büyük örnek.
You have slain an enemy.
Beklediğim yerde Cassiopeia beni göremiyordu değil mi? Bu yüzden herhangi bir şekilde tepki veremedi ve benim E yeteneğini yedikten sonra afalladı bile. Hani W yeteneğini falan kullanmadı veya sıçra ani bir şekilde kullanamadı.
An ally has been slain.
İşte Fog'u iyi bir şekilde kullandığı zaman karşı takımın kaçma, yani karşındaki oyuncunun kaçma ihtimalini sıfıra düşürmüş oluyorsun. Ya da minimuma düşürmüş oluyorsun.
Has been slain.
Hani bu yüzden Fog'u doğru bir şekilde kullanmaya çalış.
A man who seeks control is a man who needs to die.
An enemy has been.
A shepherd with no flock is just an... Pardon yourself.
Yukarı taraftan yeterince lead aldık. Artık aşağıya doğru kayabiliriz ufaktan.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
Eğer ki önceden buraya deneseydim Lulu artı üzerinde hani müthiş bir şekilde kaçabilme potansiyeli olduğu için hani bizim hasarımız yetmeyebilirdi.
It all ends now.
Hani herkesin tüm skill shotlarını tutturması gerekiyordu. Hani bu da riskli bir şey. İkisi de bu kadar fazla hızlı şampiyonken. Hani o yüzden planım aslında yukarıda hani önce lead almaktı ve bunu da başardık. Hani lead'i aldıktan sonra bu lead'i hani diğer tarafları da yaymaya başlayabilirsin. Şu anda mesela yapacağım gibi.
An ally has been slain.
This is the truth.
Sparks ready.
You have slain an enemy.
We can win.
Double kill.
What?
Bilgilendirmekte fayda var. Şu anda izlemiş olduğunuz kanal benim yeni kanalım. Eski kanalımı devrettiğim için yaklaşık bir yıl öncesinde. Yani o kanalı izliyor zannedebilirsiniz. Yüksek ihtimal abone değilseniz. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kanalı bu şekilde hızlı bir şekilde büyütebiliriz. Benim video tarzım Koç'un farklı bir versiyonu. Koç APK falan diyebilirsiniz. Ben kendi maçlarımı analiz ediyorum. Ve bunun da ormancılar için gayet böyle öğretici, güzel kaliteli olduğunu da düşünüyorum. Zaten birçok kişiden de olumlu yorumlar geliyor. Bu yorumları gördükçe müthiş keyif alıyorum.
Now we make it
Teşekkür ederim. Bunun için de bu şekilde devam edeceğiz.
work their fingers to the bone, serving a king.
Rampage.
Their shackles are now my weapons. How's that for irony? For the mindless.
Your team has destroyed a turret.
Swine and sheep. That's all they are. Cheers! Time for <laughs>
Unstoppable. Double kill.
Good, evil, what does any of that even mean?
Taptan kule açtık. Aşağıdaki plakaları aldırttık. Şu ana kadar hani haritaya yayma olayını gayet iyi bir şekilde yapabiliyoruz.
Time for
Bu noktaya kadar nasıl geldik? Tekrardan bir özet geçelim.
Ally has been slain.
Nerede, ne zaman, nereye hareket etmem gerektiğini çok iyi bir şekilde ayırt edebildiğim için bu oyun. Doğru hamleleri doğru zamanda yaptığım için bu hale gelebildim.
Your turret has been destroyed.
Join me!
An ally has been slain.
Do not allow them.
Godlike. Double kill. Triple kill.
Tabii ki de bu maçta ultiler yönünden bayağı bir şanslıyım. Zeri ultisi, Hecarim ultisi, bunlar muazzam ultiler. Şu saatten sonra yapmamız gereken tek şey sürekli olarak lead'i kullanıp karşı harita üzerinde oynamak. Sürekli takım etrafında karşı oyuncuları yakalamak üzerine bir oyun tarzı sergilediğim zaman karşı takımın bu oyunu oynayabilme ihtimali direkt sıfıra iniyor.
An enemy has been slain.
You're part of the problem. Face what you've not done. Call it redistribution.
Legendary.
Only
Legendary.
Bring it all down!
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
You'll have <laughs>
Legendary.
Conformist! <laughs>
Up we go!
Rise up, brothers and sisters!
Rampage.
Unshackle your mind!
Legendary.
Spark ready!
Double kill.
Got it?
Double kill. Your team has destroyed an inhibitor. Triple kill. Aced. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.